Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere masal anlatacağım. Ne seçeceğimi Deniz belirleyecek. Hangisi? Hansel ve Gretel mi? Bu mu? Diğerlerini göstermedim bak. Tamam, tek bunu seçti görünce. Başlıyorum. Hansel ve Gretel. Bir zamanlar Hansel ve Gretel adında iki kardeş vardı. Fakir bir oduncu olan babaları ve kötü kalpli üvey anneleriyle birlikte ormandaki evlerinde yaşıyorlardı. O oduncunun parası yoktu ve yiyecekleri çok azalmıştı. Bütün gün endişeyle dolaşırken bu sorunu nasıl çözeceğini düşünüyordu. Kötü kalpli üvey annenin bir planı vardı. Hepsinin açlıktan ölmesi yerine çocukları ormanda terk etmek.
Anne.
Planı kocasına açıklarken çocukların uyuduğunu düşünüyordu.
Anne.
Ama Hansel ve Gretel her şeyi duymuştu.
Ama bunu
Üvey annelerinin babalarını bu planı uygulamaya ikna etmesine çocuklar çok şaşırdı. Gretel ağlamaya başladı. Hansel ise onu teselli ediyordu. Bir yandan da ağlama sevgili kardeşim, eve dönebilmemiz için benim de bir planım var diyordu. Üvey anneleri çocuklara öğlen yemeleri için bir parça ekmek verdi. Hep birlikte ormana gitmek için yola çıktılar. Hansel eve dönmek için işaret olacağını düşündüğü ekmek kırıntıları belli etmeden yere bırakmaya başladı. Ormanın derinliklerine vardığında üvey anneleri siz burada bekleyip bizi ileriye gidip daha fazla odun toplayalım dedi. Çocuklar onların fikir değiştirdiklerini ve kendilerini terk edilmeyeceklerine inanarak söyleneni yaptılar. Akşam olup hava karardığında gelen giden olmayınca çocuklar terk edildiklerini anladılar. Ve eve kendi başlarına dönmeye karar verdiler. Ama Hansel'in bıraktığı ekmek kırıntılarının hepsi kuşlar çoktan yemişti. Bütün gece bilmedikleri bir yöne doğru yürüdüler. Gün ağardığında çok acıkmışlardı. Çocuklar önlerinde uçan kuşun çikolata ve şekerden yapılmış evi görünceye kadar izlediler. Gretel, çok güzel görünüyor dedi. Hansel ve Gretel bu tuhaf eve doğru koştular. Nefis tatlıları bir kez bile ısıramadan cadı onları yakaladı. Çocuklar oraya çekmek için cadı tarafından yapılmış bir tuzak.
Cadı Hansel'i bir kafese yerleştirdi ve Gretel'i en ağır ev işlerini yapmaya zorladı. Ertesi gün cadı Hansel'i pişirmeye karar verdi. Fırın yanıp yanına gidip fırının yanıp yanmadığını kontrol etmeye gittiğinde Gretel hiç düşünmeden cadıyı fırına attı. Sonra Hansel'in özgürlüğüne kavuşturdu. Evden ayrılırken cadının gizli hazinesinin haritasını buldular. Çocuklar ilk bakışta geçirmesi olanaksız görünen bir gölün kıyısına ulaşıncaya kadar ormanda ilerlettiler. Onlara acıyan bir güzel kuğu karşı kıyıya geçmeleri için yardımcı oldu. Her yerde onların arayan ve yaptıklarından pişman olan babaları bir daha çocuklarını yalnız bırakmayacağına dair söz verdi. Ve cadının hazinesini hep birlikte buldular. Ve en sonunda mutlu sona ulaştılar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.